Türkiye eğitim alanındaki yatırımlarını sürdürüyor. Hem okul hem de derslik sayısı artıyor. Konu Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in de gündemiydi. Bakan gündemindeydi. Bakan Tekin, Hadımköy'de bulunan İbrahim Özaydın Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni ziyaret etti. Burada açıklama yaptı. Arnavutköy'de iki yıl içerisinde yirmi bir okul tamamlanmış olacak mesajı verdi.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Hadımköy'de bulunan İbrahim Özaydın Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni ziyaret etti. Arnavutköy'e kazandırılacak yeni okulların müjdesini verdi.
Şu an toplamda yirmi bir civarında okul Arnavutköy'de bitmek üzere olanlar, yeni yatırıma alınanlar, e, tahmin ediyorum iki yıl içerisinde toplamda yirmi bir okulu burada e, Arnavutköy'de bitirmiş olacağız.
Bakan Tekin'e ziyareti sırasında Arnavutköy Kaymakamı Mahmut Ersanlıoğlu, Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu ve Arnavutköy İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Yılmaz'la eşlik etti. Okulu gezen Bakan Tekin, öğrencilerin geliştirdiği ve hazırladığı projeleri inceledi. Bakan Tekin ardından öğretmenler odasında eğitimcilerle bir araya geldi. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin eğitim yatırımlarına dikkat çekti. Yerel yönetimlerin desteğinin önemine vurgu yaptı.
Bize destek olan belediye başkanları var. Olmayıp bunun reklamını yapan belediye başkanları var. Biz bu anlamda bize katkı veren bütün belediye başkanlarına teşekkür ediyoruz. Yani nihayetinde eğitim öğretim süreçleri siyasi perspektifin ötesinde karar verilmesi gereken bir konu.